Anadolu Haber Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün Ordu Aybastı Perşembe Yaylası'nda bulunan Şehitler Parkı Çay Bahçesi ve Mesire alanındayız. Yanımızda işletme sahiplerimiz Sabahattin Bey ve Bünyamin Bey bulunmakta. Sabahattin Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bünyamin Bey, sizler?
Bizler de iyiyiz. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sabahattin Bey, izninizle ben Bünyamin Bey ile yapacağım röportajı. Son olarak da sizden düşünmenizle alakalı son görüşlerinizi alacağım. Bünyamin Bey, öncelikle Şehitler Parkı Çay Bahçesi Mesire alanı kimdir? Burayla alakalı, çay bahçemizle alakalı bilgi alalım.
2016 yılında Temmuz ayından itibaren işletmeyi açmış bulunmaktayız. Burada gelen müşterilerimize mesire alanında doğal, temiz, hijyenik bir şekilde hizmet vermekteyiz.
Evet. Burada zaten lokasyon olarak zaten ekran başındaki izleyenlerimiz birazdan drone görüntülerini görecekler muhtemelen. Göl kenarında muhteşem yeşillerin içerisinde ahşap masalarda bir açık kapalı alanlarda burada gelen misafirlerine yaz kış hizmet veren bir yerdeyiz. Peki burada vermiş olduğumuz hizmetler nelerdir? Yani menümüzde neler var? Buraya geldiklerinde insanlar hangi hizmetler alabiliyorlar?
Soğuk, sıcak içeceklerden yararlanabilir. Masalarımızda piknik yapabilirler. Kahvaltı, serpme kahvaltı bulunuyor.
Aperatif çeşitleriyle, yani sabah kahvaltısı tabii ki bölge olarak Karadeniz'in zaten en meşhur olan kahvaltısıyla beraber bütün yemekleri tabii ki meşhur ama sabah kahvaltısıyla buraya beraber burada güne başlayıp aynı zamanda semaverinizi, çayınızı alıp akşam gün batımını izleyip günün her öğününde, günün her saatinde buraya gelip keyifli ve rahat vakit geçirebilirsiniz diyorum. Peki kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyoruz diye sormayacağım. Çünkü gördüğüm kadarıyla Sebahattin Bey, siz başta olmak üzere yengem, işte arkadaşlar ailecek burada hizmet veriyoruz. Peki buraya gelen misafirlerimiz aynı anda, örnek veriyorum, bir cumartesi günü kahvaltı için buraya geldiklerinde Toplamda kaç kişi aynı anda burada kahvaltı yapabilir? Kapasitemiz kaç kişiliktir?
40-50 kişilik kahvaltılar mevcuttur. Yapabiliriz.
50 kişiye kadar burada serpme kahvaltı hizmeti verebiliyoruz. Ekran başındaki izleyenlerimizi bilgilendirme amaçlı söylüyorum. Tabii ki buraya geldiğinizde 50 kişilik kapasitemiz var ama sezon başladı burada. Yaz sezonu çok hızlı bir şekilde başladı hem de. Aynı zamanda bugün festivalin ilk gününde buradayız. Hava açık kapalı burada çok fark etmiyor. Şu an belki arka alanımızdaki masalar boş görüyorsunuz ama ilerideki taraftaki masalarımızda hala doluluk bu hava şartlarında bile mevcut. O yüzden erken rezervasyon yapmak her zaman sizin şansınız olur. Hem de size daha iyi hizmet verebilmemiz için bizim için de kolaylık olmuş olabilir. Peki rezervasyonla alakalı ne kadar süre öncesinden bizleri arasınlar?
Müşterilerimiz bir gün öncesinden ararlarsa yer ayırabiliyoruz.
Onlara bir gün öncesinden söylediklerinde ertesi gün kaç kişilik kahvaltı veya işte ne istiyorlarsa bununla alakalı hizmet veriyoruz. Peki son olarak ekran başındaki izleyenlerimize gelip bizi burada ziyaret edecek olan misafirlerimize, müşterilerimize, bu zamana kadar gelenlere son olarak ne söylemek istersiniz?
Hepsini güler bir yüzlü şekilde ağırlamaya çalışıyoruz. Tekrar tekrar bekleriz inşallah müşterilerimiz aynen.
En kısa zamanda o zaman hepsini en azından bir çay, bir kez de olsun çay içmeye bekliyoruz. Sabahattin abi, sen son olarak ne söylemek istersin geleceklere?
Ben geleceklere şimdiden hoş geldin diyorum. Her zaman bekleriz. Bizim kapımız açıktır her yere.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Evet efendim, bugün Ordu Aybastı Perşembe Yaylası'nda bulunan Şehitler Parkı Çay Bahçesi Mesire alanındaydık. Yanımızda işletme sahiplerimiz Sabahattin Bey ve Bünyamin Bey bulunmaktaydı. Vermiş olduğu değerli bilgilerden, bu güzel güler yüzlerinden dolayı, misafirperverliklerinden dolayı önce kendim ve ekibim ve sonra da sizler adına çok teşekkür ediyorum. Bölgeye geldiğinizde en azından buyurun gelin bir çayımızı için, bizi tanıyın, kahvemizi için diyoruz. Bu eşsiz manzaranın ve güzel lezzetleri asla bu fırsatı kaçırmayın diyorum ve hepinizi bir kez de olsun buraya bekliyorum ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyorum.